Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir ve biz insanı en güzel biçimde yarattık şeklinde pek çok ayet olduğu bilinmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu ve benzeri ayetlerin işaret ettiği ortak mesaj olabilir? Değerli arkadaşlar, bu tip paragraflarda özellikle ayetle ilgili sorularda bir iki kelimenin altını çizebiliyor olmanız, mesela birinci ayette ölçü kelimesi, ikinci ayette hesap kelimesi, üçüncü ayette en güzel biçimde kelimelerini çizdiğiniz zaman zaten bu tip ifadelerin aslında insan dahil evrende bir düzenin varlığına işaret ettiği ve evrende başıboşluğun olmadığı anlamına gelir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır değerli arkadaşlar. otuz altıncı soruda Yüce Allah evreni ve içindeki varlıkları belli bir amaçla yaratılmıştır. Buradaki amaç kelimesinin altını hemen çizmemiz gerekiyor. Her şey yaratılış amacına uygun şekilde, yine geçti, yine çiziyoruz. Şekilde ve belli bir düzen içerisinde kendisine verilen görev yerine getirir. Gök cisimlerinin hareketleri, gece ile gündüzün oluşması, canlıların yeryüzünde hayatlarını sürdürmeleri ve mikro alemin denge içinde varlığını devam ettirmesi nokta nokta nokta. Oradaki denge kavramında altını çizersek, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde sunum yapan Meryem, sunumunu aşağıdaki cümlelerden hangisiyle tamamlarsa bu paragrafın akışına uygun cümle olur. Zaten dikkat ederseniz yukarıda üç tane kavramın altını çizdik. üç kavramın bize işaret ettiği şey A şıkkıdır değerli arkadaşlar. Bu da evrende bir düzenin olduğu ve bunların da evrendeki düzenin örnekleri olduğu anlaşılacaktır değerli arkadaşlar. otuz yedinci soruda okulda verilen proje ödevi için Kur'an-ı Kerim meali okuyan Aslı'nın şu ayetler dikkatini çekmiş ve bazı kavramların altını çizmiştir. Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Buradaki halife insandır değerli arkadaşlar. Ve şüphesiz biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar onu yüklenmek istemediler. Ondan çekindiler. İnsan onu yüklendi. Dikkat ederseniz üç kavram var. Sırasıyla insan yeryüzünde halifedir. Kendisine bırakılan bir emanet vardır ve insan bu emaneti kendi isteğiyle yüklenmiştir. Yani sorumluluğunu almıştır. Ayetlerdeki altı çizili kelimeler aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşmamıza yardımcı olur? Elbette ki insanın sorumlu bir varlık olduğu kanaatine ulaşmamıza yardımcı olur. Cevabımız C şıkkıdır değerli arkadaşlar.
otuz sekizinci soruda dersin hemen başında tahtaya yönelerek bugün sizlerle işte bu kelimenin anlamını öğrenmeye çalışacağız diyerek Kur'an'da da sıklıkla içeriğinden bahsedilen bir kavram yazan felsefe öğretmeni Muharrem Hoca kelime anlamıyla derin düşünmek, fikir yürütmek, kavramaya çalışmak anlamlarına gelen bu terim, kavram terim olarak var olan bir şeyin manasını anlamaya çalışmak ve eşyanın bilgisini zihinde toplayabilmek için aklın hareket halinde olması anlamına gelir diyerek kelimenin hem kavram hem terim anlamını öğrencilerle paylaşmıştır. Şimdi değerli arkadaşlar, bu tip sorular tamamen teknik sorulardır. Yani kavramların anlamlarını bilmediğiniz zaman bu tip soruları yapma şansını çok zayıftır. Yoruma çok dayalı sorular değildir. Şimdi A şıkkındaki zan şüphe demektir. B şıkkındaki ilim bilgi anlamında. C şıkkında irade insanın yapabilme kabiliyetidir. D şıkkındaki ihsan güzel işler yapabilme eylemidir. E şıkkındaki tefekkür ise tam olarak yukarıda bahsedilen derin düşünebilme, analiz yapabilme, olayların nedenleri sonuçları arasında bağ kurabilme yetisine sahip olabilmektir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır değerli arkadaşlar. otuz dokuzuncu soruda İslam insana dünya ve ahiret mutluluğuna giden doğru yolu gösterir. İnsan samimiyetle hakikate yönelirse Allah onu doğru yola ulaştırır. Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. Artık o isterse şükreden olsun, isterse nankör ayetiyle Allah'ın hidayet sahibi olduğunu bildirir. Değerli arkadaşlar, buradaki hidayet ayette geçen doğru yol kavramlarıyla bağlantılıdır. Dolayısıyla aşağıdakilerden hangisi Esma-i Hüsna'da Allah'ın doksan dokuz isminde geçen ve Yüce Allah'ın doğru yolu gösteren anlamına gelen isimlerinden biridir dediğimiz zaman cevabımız D şıkkıdır. Oradaki hadi doğrudan hidayet veren, doğru yolu gösteren demektir. Mesela bakınız, Rezzak kavramı rızık veren, nimet veren anlamındadır. Şafi biliyorsunuz şifa veren anlamındadır. Rahman bağışlayan anlamındadır. Kayyum evreni tek başına idare edebilme gücüne sahip anlamındadır. Yani başka bir tanrının varlığına ihtiyaç yok demektir. Dolayısıyla cevabımız Denizli D şıkkı arkadaşlar. kırkıncı soru, evet, aşağıdaki ayetlerden hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım, insanlar bir tek ümmet idi. Sonra Allah müjdeleyici ve uyarıcı olarak peygamber gönderdi. İnsanlar arasında anlaşmazlığa düştükleri hususlarda hüküm vermeleri için onlarla beraber hak yolu gösteren kitapları da gönderdi. Ancak kendilerine kitap verilenler apaçık deliller geldikten sonra aralarındaki kıskançlıktan ötürü dinde anlaşmazlığa gittiler diyor. Şimdi bakın, Dikkat ederseniz A şıkkı Allah'ın insanlara gönderdiği mesajla alakalı bir e, ayettir. B şıkkı Allah'ın insanlara gönderdiği mesaj ve bu mesajı onlara ulaştıran peygamberle alakalıdır. C şıkkındaki ayete dikkat ediniz. Yine Allah'ın insanlara gösterdiği, bakın karanlıktan aydınlığa çıkarıp diyor ya, mesajla alakalıdır. D şıkkında zaten Kur'an kelimesi geçiyor. Allah'ın insanlara gönderdiği ilahi mesajla alakalıdır. Dolayısıyla A, B, C, D şıkları Kur'an-ı Kerim ve peygamberlerin gönderiliş hikmetiyle alakalıdır. Ancak E şıkkı ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler. Dikkat ederseniz burası tamamen ibadetle alakalı bir e, ayettir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır değerli arkadaşlar.